Ben seni çözdüm. Dün bütün gece düşündüm. Ama bak sonra çözdüm.
Bana da anlat. Ben de duyayım.
Kıbrıs'a oyun oynamaya falan gelmedin.
Niye geldin?
Bize geldin. Bizim hakkımızda bir şeyler öğrenmeye geldin.
Niye öyle bir şey yapayım ki?
Çünkü ben olsam öyle yapardım. Ben olsam merak ederdim. Bütün kirli çamaşırlarını bulurdum. Onların ruhları bile duymadan.
Sonra? Sonra ne yapardın?
Sonra işi bağlardım tabii. Ezel Bayraktar. Aslında bizden ne istiyor Ali? Biliyor musun? Yardım. Bir otel yapacak. İstanbul'un en iyi yerine en güzel oteli yapacak. Büyük vurgun. Ama kendi başına yapamaz. Çünkü o otelcilikten anlamıyor. O insandan anlıyor. O yüzden bizi kolaçan ediyor. İşine yarar mıyız diye. Doğru muyum?
Doğrusun.
Ee, neymiş? Yarar mıymışız?
Bazen yaşamak için öldürmek zorundasın. Bazen yaşamak için içindeki sevgi seni öldürmeden sen onu öldürmek zorundasın. Alo?
Abla. Ya merak ettim, iyi misin? Neredesin?
İyiyim. Geleceğim birazdan. Can iyi mi?
İyi iyi, yatırdım ben onu. Ya hadi gel de dedikodu yapalım biraz, konuşamadık hiç.
Tamam canım. Bahar.
Efendim abla.
Seni seviyorum diyecektim.
Ben de seni.
Sen otursana biraz şöyle.
Kim yapmış? Sülüler mi? Almadılar mı derslerini?
Yok, o işi bağlamıştık. Ama bulacağım. Ümitlerini de sıkacağım. Seni güvenli bir yere alalım da bu gece.
Sıktı bu iş ha. Eve bir araba gönder. Başlarında beklesinler. Diğer mekanları da kolaçan et bizim.
Hasan Bey, Cengiz Bey'e oda lazım bu gece.
Ee, yatta gezmeye benzemiyor bizim iş.
Alışıksınızdır. Bu yolun yolcusu olunca normal.
Tamam hadi. Hasan'ı aradım. Onun otelde bir suite ayarladı bu gece.
Yok, ben daha güvenli bir yer biliyorum. Orada kimse bulamaz bizi. Gel. İşimiz yarım kaldı. Onu bitirelim.
Sizin işte pek kurşun yemiyorsunuzdur herhalde. Korktunuz mu?
Kamil, Şebnem'i eve bırak. Sen de onu bana ver, gidene kadar bitirme. Hadi.
Adamım.
Bütün fiş eksikliklerine bakın. Tek tek kontrol edeceğim.
Ali Bey.
He, bu zamanlamayla uzun yaşarsın sen. Ben gırtlaklamazsam tabii.
Ali Bey.
İşimiz var, hızlı konuş. Tüm eksikleri çıkarın.
Dediğinizi yaptım. Eyşan Hanım'ı takip ettim.
Ee?
Bir yere girdi.
Oğlum geveleme ağzında lafa, elli tane işimiz var. Sadede gel.
U Bey'le görüştü.
Şimdi cevap ver bakalım. Sen o resimdeki adamı daha önce gördün mü, duydun mu, biliyor musun?
Hangi resim?
Buraya göz kulak ol. Oğlum nereye? Adresi ver önce.